Pir Sultan Abdal zamanında çok yaygın olan ve tutekli, kırlangıç ya da karlanguç olarak adlandırılan tavanlar günümüzde artık yapılmıyor. Yıldızeli'nin Yakup köyünden Salih Aktaş Usta, bu yörede bir zamanlar karlanguç tavanlı evler yapmış son ustalardan biri.
O eski kırlangıç yapılar ışığını şeyden alırdı, üstten. Yani yanlarından pencere olmazdı. Tam orta merkezden bir şey kollarıydı. Ee, ışıklık, delik. yetmiş altı yıllarında bu iptal edildi bu evler yani. Bu kırlangıç evler şimdi çatı çıktı. Saç veya kiremit.
İç Anadolu'da eski evler yıkılıyor, yerine saç ya da kiremit damlı beton evler yapılıyor. Ve birçok yörede olduğu gibi Banaz'da da yıkıcılar yavaş yavaş Pir Sultan'ın evine doğru yaklaşıyorlar. Gam